Merhaba sevgili izleyenler. Bugün sizlere Aydın Nazilli'den sesleniyoruz. Kasap Kamil Besi Çiftliği'nin konuğuyuz. Yanımızda firma sahibi Kamil Bey var. Efendim merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Burası çok güzel bir yer. Ee, aynı zamanda siz sadece bir işle ilgilenmiyorsunuz. Siz de izleyicilerimize çok renkli bir kişiliksiniz.
Evet.
Ee, alışkın olduğumuz besi çiftliği sahiplerinden çok farklısınız. O yüzden sizi izleyicilerimize tanıtmak istiyorum.
Evet. Ee, şimdi yaklaşık bu firmamızı yirmi iki sene önce e, kendim e, çalışarak, kendim uğraşarak ve bu işe aşık olarak girdim. Ve Allah'ımıza bin şükür olsun ki e, büyük bir tesis yaptık. E, kurbanlık sektöründe ise e, gerçekten Nazilli bölgesinde, Aydın bölgesinde bir numarayız. Biz her zaman e, işlerimizde ilerlerken e, hep şunu söyledik. Müşteri ne ister modundaydık. Müşteri ne ister? Güzel bir kesim ister. Sağlıklı, sıhhatli bir kesim ister. Müşteri ne ister? Efendim e, saatinde kesim ister. Müşteri ne ister? Hijyen ister. Müşteri ne ister? Yani biz e, hep bunun modundaydık ve hep bu modda da gittik yani. E, ve e, hep bu konuda da hep ilerledik. Mesela kesim, kesimlerimizde de e, yaklaşık e, altı dakikayı düşürdük. Mesela e, otuz bir Temmuz'da mesela bu sene kurbanımız e, Türkiye'nin en sıcak yerindeyiz. Yaklaşık bir kırk beş elli dereceye yakın e, sıcaklıklar e, meydana gelebiliyor. Sıcaklıklar olabiliyor. Oluyor yani. E, o yüzden et dışarıda en fazla e, yaklaşık bir, e, bir saatten fazla kalmamalı. Mesela ben görüyorum e, kendi işimizle uğraşan arkadaşlara e, Nazilli bölgesinde sadece kasaplık işiyle uğraşıp kurbanlık işi yapan tek kişiyim. Bakıyorum Celebi e, kasap olmuş, efendim berberi kasap olmuş, efendim şusu kasap olmuş. Yani her sektör, herkes anladığı ve bildiği işi yaparsa bence çok doğru bir tespit olur diye düşünüyorum yani.
Evet, kesinlikle katılıyorum size. Aynı zamanda sizin bir restoranınız var. Çok güzel bir lokasyonda, tam kavşakta büyük bir yer.
Evet.
Yıllardır da orada kendi besi çiftliğinizden e, gelen etlerle güzel lezzetler sunuyorsunuz. Bir de bir farkınız daha var. Deve eti de insanlar tadabiliyor.
Ya bu bölgede şöyle, e, tabii deve kesiminde, yani bu Nazilli bölgesinde zaten Türkiye'nin her yerine et yolluyoruz ve sucuk yolluyoruz yani o konuda zaten e, bu bölgede bir numarayız yani.
Burada deve eti kesimi de yapıyorsunuz.
E, sucuk kalitemizde, et kalitemizde. Mesela hiçbir firma sahibi, hiçbir firma sahibi şu ifadeyi kullanamaz. Neyi kullanamaz? E, ben diyorum içinde ürünlerimizin içinde en ufak bir sakatat bulana, doğal baharat harici bir şey bulana, doğal sarımsak harici bir şey bulana Bütün servetimi bağışlayacağım. Ve bunu kimse kullanamaz yani. O yönde de gerçekten bir numarayız diyebilirim yani.
Evet, gıdada gerçekten çok hassas olmamız gerekiyor. Ne yazık ki birçok olumsuz şeyle karşılaşınca insanlar da tüketici de tedirgin olabiliyor. Zaten yıllardır herkes tanıyor burada sizi. Bu nedenle hızla büyüyorsunuz. Şu an bulunduğumuz çiftlikte yaklaşık kaç tane hayvanınız bulunuyor büyükbaş?
Ee, yüz kusur hayvanımız var. Kuzularımız var. Develerimiz var. Yani kurbanda tabii e, dana ve düve. Çoğunlukla düve ağırlıklı kesim yapıyoruz. Çünkü düvenin eti biraz daha yumuşak olmasından dolayı. E, düve ağırlıklı kesim yapıyoruz. Deve kesiyoruz, kuzu kesiyoruz, koyun kesiyoruz, oğlak kesiyoruz, keçi kesiyoruz. Yani müşteri burada ne ister? Yani burada e, yani her türlü kurban hayvanları bizde mevcuttur. E, yani şimdi mesela adak oluyor efendim, e, kurban kesim oluyor. Mesela adak kesimlerimiz beş dakikada kesiyoruz, parçalıyoruz, poşetliyoruz ve müşteriye bir çay içim vaktinde uğurluyoruz yani. Kurbanlık sektöründe de mesela e, şöyleyiz, e, kurbanımıza bir ay e, gibi bir süre kalmasına rağmen biz kurbanlık satışımızın yüzde seksenini bitirdik. Neden? Müşteri neye gelecek ki? Müşteri kaliteye gelecek tabii ki. Kalite olduğu sürece müşteri e, yani buraya mesela milyonluk bir tesis kurduk. Milyonluk bir tesis kurduk yani. Epey bir para harcadık yani. E neden? Bu biz insanları kandıramayız. Neden kandıramayız? Ben e, iş ahlakı ve e, kurbanlık sektöründe de iş ahlakı ve e, işimi sevdiğim için e, yani e, ilerledik diyebilirim yani.
Evet, kesinlikle çok başarılı olduğunuzu düşünüyoruz. Ee, buradan son olarak şu ana kadar sizi tercih etmiş olan müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Özellikle bir mesaj da alalım sizden. Tam da Kurban Bayramı yaklaşıyorken kurbanlık alırken nelere dikkat etsinler?
Kurbanlık alırken e, şuna dikkat etmeleri gerekiyor. Yani bu işin ehli. Yani şu anda en büyük e, işe noktası hayvanı pazardan bulabiliriz. Sıkıntı yok yani ama bu işin ehli olan kişilere gitsinler. Yani hepsini biz keseceğiz diye bir kaide yok yani. Ehli olan kişilere gitsinler. Ehli olan kişilerden alsınlar. Ondan sonra mesela e, ayaklarının düzgün olmasını, tüyünün parlak olmasına. Çünkü tüyü parlak olan hayvan sağlıklıdır. Yani
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
biz teşekkür ederiz. Geldiniz.
Başarılarınız daim olsun.
Her zaman, her zaman efendim.